Hasretimin yıllardan beri bel bağladığı. İşte odur düşüncelerimin başucunda. O göğsünün taşkın hareketi avucunda, gözlerinde rüyaların gülü bağladığı. Kendi bahçesidir onun içinde gördüğüm. Yollar yine her günkü gibi yaz uykusunda ve yaban çiçeklerinin buruk kokusunda her ikindi günlük rüyasını gören mürdüm. Onun da dudaklarında bir eskiye dönüş. O da yüzmede bir ses yığını üzerinde. Bin hatırayı bir anda duyan gözlerinde. İnsana ruhlar dolusu haz veren düşünüş. Sonra kızlık kadar temiz, aydın bir açılma. Evine giden toprak yolda o yine çocuk. Yine uykuyla başlayan alemde yolculuk. Ve taptaze sabahlar kayısı dallarında. Hasretimin yıllardan beri bel bağladığı. İşte odur düşüncelerimin başucunda. O göğsünün taşkın hareketi avucunda, gözlerinde rüyaların gülü bağladığı. Orhan Veli Kanık'ın Düşüncelerimin Başucunda adlı şiirini Hakan Güller'den dinlediniz. Yönetmen Tanzer Güller.